Yıllık jinekolojik kontroller kadınların adet gördükten sonra her sene menopoza girseler dahi yaptırmaları gereken rutin takiplerdir. Biz yıllık rutin jinekolojik kontrollerde hastalarımıza mutlaka smear testini, yani rahim ağzı kanser testini öneriyoruz ve alıyoruz. Ayrıca yapacağımız ultrason değerlendirmesinde de rahim ve yumurtalıklarla ilgili herhangi bir sorun olup olmadığını tespit edebiliyoruz. Rahim ağzı kanseri aşısı rutin kontrollerimizde hastalarımıza önerdiğimiz bir durum. Çünkü rahim ağzı kanseri aşısı yapıldıktan sonra hastalarımız özellikle HPV dediğimiz virüsün riskli tiplerine karşı bağışıklık kazanmış oluyorlar. Rahim ağzı kanseri aşısı olduktan sonra hastalarımla mutlaka şu bilgiyi de paylaşıyorum ben. Çünkü Gardasil dediğimiz HPV aşısı HPV'nin en riskli 9 tipini ya da 4 tipini kapsıyor. Dolayısıyla HPV'nin diğer tiplerine karşı bağışıklığımız oluşmamakta. Bu nedenledir ki yine de korunma, HPV'ye karşı korunma yöntemlerini ihmal etmememiz gerekiyor. Meme muayenesi aslında biz jinekologların branşında tanımlı bir durum değil Türkiye'de. Ancak rutin jinekolojik kontrollerde 30-40 yaş aralığında uluslararası kılavuzların da önerdiği gibi meme ultrasonunu, 40 yaşından sonra da mamografi ve meme ultrasonunu hastalarımıza önermekteyiz.